Merhabalar, mutfağım ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sürekli yaptığım içli köfte tarifini paylaşacağım. Yapıp ve deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Yapımı gerçekten çok basit bir tarif. Şimdi ilk olarak iç harcıyla başlıyorum. İç harcının soğuk olması gerektiği için ilk olarak iç harcıyla başladım. Burada yaklaşık bir kilo kadar kıymam var. Kıymamı böyle güzelce kavuruyorum. Tamamen suyu çıkana kadar. Suyu çıktıktan sonra da suyunu çekmesi gerekiyor. Şimdi gördüğünüz gibi kıymam gayet güzel suyunu çekti. Şimdi içerisine üç yemek kaşığı dolusu tereyağı ilave ediyorum. İçli köfteyi yaparken eğer sıvı yağ kullanırsanız içli köftelerinizi kapatmakta zorlanabilirsiniz. Bu yüzden katı yağ kullanmanız gerekiyor. Ben tereyağı tercih ettim. Şimdi içerisine bir kilo da kuru soğanı küçük küçük doğradım. Onları da ilave ediyorum. Bu arada kıymayla soğanın kilosu aynı olması gerekiyor. Yani bir kilo kıymaya bir kilo soğan veya bunu yarım kilodan da yapabilirsiniz. Ben şu anda iki ölçü yapıyorum ve gayet de çok bir içli köftem çıktı. Siz eğer yarım ölçü yapmak isterseniz açıklamalar kısmına tek ölçü olarak da yazacağım. Şimdi soğanım da kavrulduktan sonra içerisine üç yemek kaşığı da salça ilave ettim. Şimdi kırmızı toz biber ilave ediyorum. Pul biber, karabiber, kimyon ve son olarak da tuzunu ilave ediyorum. Baharatlarınızı damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Ben biz nasıl tercih ediyorsak o şekilde yaptım. Şimdi bunu güzelce karıştırıyorum. Böyle bir iki üç dakika daha kadar kavuracağım ve altını kapatıyorum. Şimdi altını kapattıktan sonra içerisine yarım demet de maydanoz ilave ettim. Maydanozumu da ince ince doğradım. Bu esnada eğer siz tercih ederseniz bir su bardağı da çekilmiş ceviz ilave edeceksiniz. Ama biz sevmediğimiz için ben ceviz kullanmadım. Şimdi bunu böyle güzelce kaldırıyorum. Oda ısısına geldikten sonra buzdolabında mutlaka soğutmanız gerekiyor. Şimdi üzerinin harcını yapacağız. Toplamda altı su bardağı köftelik bulguru kabıma aldım. İçerisine iki su bardağı da irmik ilave ediyorum.
Ve toplamda altı su bardağı kadar da sıcak su ilave edeceğim. Şimdi bunları güzelce karıştırıyorum. Dediğim gibi ben iki ölçü yapıyorum ama açıklamalar kısmına tek ölçü tarifini yazacağım. Şimdi toplamda altı su bardağı suyu da bulgurumuza ilave ediyoruz. Bu arada suyum kaynar. Ben kaynar suyla yapıyorum. Bu şekilde bulgurlarımız daha çabuk yumuşuyorlar. Şimdi bütün bulgurlarımızın her tarafının eşit bir şekilde ıslandığından emin olduktan sonra üzerini tekrardan kaşıkla düzeltiyorum. Çok fazla kabarmaması için. Şöyle gördüğünüz gibi bu şekilde düzeltiyorum ve üzerini bir kapakla kapatacağım ve bir saat kadar dinlendireceğim. Eğer zamanınız yoksa yarım saatte dinlendirebilirsiniz. Şimdi bir saatin sonunda bulgurlarım güzelce yumuşadı ve şişti. Gördüğünüz gibi bu şekilde sertleşiyorlar. Şimdi bunu yoğurma kabıma alacağım. Ben böyle bir çiğ köfte kabında yoğurdum. Normalde mikser robotumda yoğuruyorum ama yani mutfak şefinde. Bu sefer size göstereceğim için elimle yoğurdum. Yani elinizle de gayet güzel bir şekilde yoğurabilirsiniz. Şimdi bunları elimle güzelce şöyle ufalıyorum. Şimdi böyle tamamen elimle gördüğünüz gibi ufaladım. Şimdi içerisine malzemelerimizi ilave ediyoruz. Şöyle tuzunu ilave ediyorum. Bolca tuzladım ben. Şimdi iki tane yumurta, iki su bardağı un ve yaklaşık dört yemek kaşığı da salça ilave ettim. Domates salçası kullandım ben. Dilerseniz biber salçası da kullanabilirsiniz. Şimdi bunları da ilave ettikten sonra elimle böyle yoğurmaya başlıyorum. Bu esnada yanıma da bir kaseyle su aldım. Sürekli suyla ıslata ıslata yoğuralım.
Böyle gördüğünüz gibi çiğ köfte yoğurur gibi harcımızı güzelce yoğuralım. Ben toplamda yirmi beş dakika yoğurdum. Siz de yirmi beş otuz dakika boyunca yoğurabilirsiniz. Şimdi ben böyle yere aldım daha kolay yoğurabilmek için. Şöyle gördüğünüz gibi bakın harcım da zaten olmaya başladı artık. Böyle elimle sürekli suyla ıslata ıslata harcımızı yoğuruyorum. Şimdi ben harcımı tamamen yoğurdum, hazırladım. İçli köftelerimizi yapmaya başlayalım. Bu arada bu ölçülerle ben toplamda altmış altı tane içli köfte hazırladım. Ben içli köftelerimi çok aşırı büyük hazırlamıyorum. Böyle biraz daha küçük yapıyorum. Yani orta boy. Şimdi size açmayı da göstereceğim. Şöyle gördüğünüz gibi elimizi sürekli ıslatalım. Parmağımızla ıslatıyoruz ve böyle elimle güzelce açıyorum. Bunu salatalıkla da açanlar var ama ben hiç öyle denemedim. Bu şekilde elimle yapıyorum. Böyle daha kolay geliyor bana. Şimdi harcımızdan da bir miktar koyduktan sonra elimle tekrardan gördüğünüz gibi kapatıyorum ve yumurta şeklini veriyorum. Gerçekten çok basit bir şekilde hazırladım. Şimdi size bir tane daha göstereceğim. Şimdi ben içli köftelerimin hepsini gördüğünüz gibi hazırladım. Ben bunların bir kısmını buzluğa atacağım. Şimdi size birkaç tane kızartıp içerisinde göstereceğim. Gerçekten çok güzel oldular. Öncelikle ocağıma şöyle yağımı aldım. Yağımız derin bir kapta olması gerekiyor. Yani yağımızın fazla olması gerekiyor. İçli köftelerimizin yağın dışında kalmaması gerekiyor. Eğer bu şekilde yaparsanız çok daha güzel kızarıyorlar. Ben o yüzden şöyle küçük bir sos tavasına yarısına kadar yağ koydum. Sıvı yağ. Yağımı da güzelce kızdırdıktan sonra içli köftelerimizi kızgın yağ atmamız gerekiyor. Şimdi kızgın yağda yaklaşık üç dört dakika boyunca kızartıyorum. Gördüğünüz gibi çok güzel kızardı. Şimdi sizlere göstereceğim.
Şimdi artık içli köftelerimizi çıkartıyorum. Bir tanesini keseceğim ve size içerisinde ne kadar güzel olduğunu göstereceğim. Videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Zil işaretini açarak da verdiğim tariflerden anında haberdar olabilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.